Futbol Plus ekranlarından herkese tekrardan mutlu günler. Savaş Çorlu ile birlikteyiz. Galatasaray'da yaşanan bir gelişmeyi sizlere aktaracağız. Hatta bir gelişme demeyelim de Dries Mertens'in taraftara bağlılığı her zaman göz önünde.
İddia mı diyelim?
Taraftar da kendisini çok sevdi. O da taraftarı çok seviyor. Yedek kulübesinden ziyade tribünde otursa bile cezası nedeniyle hop oturup hop kalkıyor takımla beraber. Geziyor şehir dışında. Orada işte Kapadokya'da ailelerle yakın bağ kuruyor. Pideciye gidiyor, pideciyle yakın bağ kuruyor. Barcelona Memphis Depay ile yollarını ayırdı. Depay Atletico Madrid'e gitti. Atletico Madrid'e Depay'ın gitmesinin ardından Barcelona'nın Mertens'e kariyerinin son döneminde Barcelona forması giymek ister misin dediği ve Mertens'in bu teklife karşılık Galatasaray'a verdiğim sözüm var, İstanbul'da mutluyum dediği öne sürülüyor. Neler söylemek istersin Savaş abi?
Ya bir defa Mertens'in çok karakterli bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Mertens buraya geldiği zaman ilk daha Galatasaray'dan teklif aldığı zaman çok fazla Galatasaray yönetimini zorlamadan bu teklifi kabul etti. İstanbul'a geldikten sonra süreçte Sultanahmet'i gezerken Sultanahmet'te bir kahvaltıcıda fotoğraf paylaşmıştı hatırlarsak. O zaman çocuğu, bebekli bir araba, yardımcıları, böyle son derece mütevazi bir yıldız. Böyle yıldızlara ben her zaman çok büyük saygı duymuşumdur. Sağ içi, sağ dışı, sağ içindeki karakteri, takımdaşlıkta, takım arkadaşlarına karşı uyumu. Ben hakikaten attığı gollerin dışında sağ dışı karakterine de hayran olduğum bir yıldız. Ama diğer taraftan bir sözleşme var. Tabii ki şu anda kimse hemen gel dedikleri anda bırakıp gidemez. En azından sezon sonuna kadar şampiyonluk yaşamak istiyor. Şampiyonluklar yaşamak istiyor. Galatasaray şu anda lider. Barcelona tabii ki önemli bir takım. Barcelona'dan teklif alan kişi kolay kolay hayır diyemez ama hemen he deyince de gidemezsin sevgili Kaan. Şimdi bir sözleşmeniz var. Ama bazen bazı şeyler var. Mesela Weghorst'un gittiğini hatırlayalım. Weghorst Beşiktaş'ta çok mutluydu. Weghorst Beşiktaş taraftarıyla çok uyumluydu. Ve burada şampiyonluk yaşamaya gelmek istemişti. Ama bir anda Manchester'dan teklif alınca bir bay bayla gitti. Şu anda Mertens'in böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Barcelona'nın da yani Depay'ın yanına ne kadar Mertens istediğini de bilmiyoruz. Bu tabii ki şu anda iddialar üzerinde bir gelişme. İddia üzerine yapılan bir gelişme olduğu için çok fazla böyle net yorum da yapamıyorum. Gidiyorum der, ben şaşırırım. Ama bugün Galatasaray'ın sözleşmeli oyuncusu. Sezon sonu için bir şey olursa ona bir şey diyemem. Yani sezon sonu daha ciddi bir teklife gelinir. Ama bugün şampiyonluğa giden Galatasaray'ı ben bırakıp gidiyorum diyebilecek bir karakterde değil Mertens. Bunu çok net söylüyorum. Ben bunu görüyorum. Geldiği ilk günden beri de Galatasaray'a bir aidiyet hissettirdi.
Gitmek istiyorum. Barcelona beni istiyor. Böyle bir dünya yok. Weghorst'ta bunu yaşadık. Weghorst çok istiyordu. Kiralık oyuncudan para kazanarak Galatasaray Beşiktaş yolladı. Bu biraz da Beşiktaş'ın da işine geldi. Aboubakar 7'ye hazır elinde bulunuyordu. Şu anda hemen Mertens'in yerini doldurabilecek bir transfer kolay değil. Bakın Depay'ın yerine Mertens'i Barcelona'ya düşünüyorsunuz. Düşünün ki Mertens giderse Mertens yerine. Ben çok ihtimal vermiyorum. İddiadan öteye geçebileceğini düşünmüyorum. Mertens'in Galatasaray şampiyon olacaksa şampiyonlukta ve kupalarda katkısını devam edeceğini düşünüyorum. Mertens Galatasaray.
İddiaya göre zaten Mertens'e gereken cevabı vermiş. Hani Galatasaray'a verdiğim bir sözüm var gibisinden de ben Mertens'in artı bir yıllık opsiyonu da Galatasaray'da tamamlayacağını düşünüyorum açıkçası.
Ya Galatasaray'a verdiğim bir söz derken bunu transfer zamanında kabul ediyorum. Galatasaray'a verdiği ne söz olabilir? Galatasaray'a verdiğim bir imza var. Verdiğim söz değil. Ya imza var. Galatasaray istemedikten sonra kusura bakma tatile bile gidemezsin yani. Galatasaray bir gün takıma kim versin bir günde dışarı çıkarken bile hocam ben yarın size gidiyorum dersin yani. Ne demek Galatasaray'a verdiğim bir sözüm var? Galatasaray'a verdiğim bir sözü ve imza atarken verdin zaten. Galatasaray'a sözün varsa şunu dersin. Sezon başı ya da devre arası transfer dönemi bir transfer telifi var. X bir kulüp der ki ha Barcelona Galatasaray çekişiyordur. Barcelona ister benim Galatasaray'a bir sözüm var dersin. Barcelona yöneticileri hayır dersin. Sen şu anda Galatasaray'ın futbolcusun zaten yani. O yüzden Galatasaray'a bir sözüm var. Bilmiyorum sana mantıklı geliyor mu yani?
Ama abi şimdi gitmek isteyeni de tutamıyorsun. Biliyorsun son dönemlerde bu artık popülerleşti. Marcao gitti, Weghorst gitti. Gitmek isteyeni de tutamıyorsun.
Kaan, Marcao ne zaman gitti? Sezon başında gitti.
Hı hı.
Marcao ne zaman transfere başladı? Geçtiğimiz sezonun son 3-4 maçında. O zaman söyledik seninle buna Marcao artık gitti diye. Ama bugün o zaman dünya üzerinde şampiyonluk yarışında olan her takım, her oyuncusu teklif aldığı zaman gitsin. Mertens Galatasaray için önemli bir oyuncu. Galatasaray'a sözüm var. Olmaz böyle bir şey. Ha getirirsin. Çok ciddi bir para. Buna ayrı. Buna Galatasaray yönetimi rızası olmadan gidemez. Beşiktaş yönetimi Weghorst'a izin vermesi de Weghorst gidebilir miydi?
Kulüpler futbolcuların baskıları yüzünden istediklerinden daha ucuz rakama mecbur göndermek zorunda kalıyorlar.
Gidemezdi.
Ben hiç koyu bir yönetim yapıp kardeşim sen gitmiyorsun gerekirse kadro dışı kalacaksın diyen bir kulüp görmedim son yıllarda.
Ben Marcao'yu biliyorsun çok suçladım burada. Marcao Galatasaray hainlik yaptı. Burada birkaç milyon euro daha fazla kazanabilirdi diye. Ama şu an devre arası. Bakın sezon sonu bunu anlarım. Şampiyonluk yarışında giden bir Galatasaray'ın Mertens'in çok karakterli bir oyuncu olduğunu söylüyorum. Ama Galatasaray'a verilmiş bir sözüm var. Ben burada kalmam lazım. Ya verilmiş sözün değil, verilmiş bir imzan var, sözleşmem var.
Ama ondan da şimdi abi Galatasaray'a vermiş sözümden kastım hani ben buraya geldim ayrılmayı düşünmüyorum.
Galatasaray isterse... Bak şimdi
İstanbul'da mutluyum hani Galatasaray'a da verilmiş bir sözüm var zaten diyor. Yani hani ya sözüm var ben ayrılamam gibisinden ona şey yapmıyor.
tamam Sacha Boey sezon başında kadro dışı bırakılan Sacha Boey şu anda 12-13 milyon euro. Ben transferde konuşacağız onu. Hani bazen bazı futbolcular ben gidiyorum diyebiliyor ama sonrası ne oluyor?
İki taraf anlaşmasız, işte isteksiz giderse orada bir pek şey olmuyor. Yani sonu çok hüsranla biten bir transfer olabiliyor. Ben Mertens'in Galatasaray'a verilmiş bir sözüm varı ancak transfer zamanı söyleyebileceğini düşünüyorum. Zaten Mertens sen Galatasaray'ın oyuncususun. Yani bir yıl Galatasaray'ın oyuncususun. Opsiyon için, sezon sonu için önceliğim Galatasaray. Galatasaray'a verdiğim bir söz dersin. Ama şu anda Galatasaray'a verilmiş bir sözüm var. Yani bana çok mantıklı. Barcelona değil, isterse Manchester United istesin, isterse Manchester City istesin. İngiltere Premier Ligi'nden de teklif gelse Galatasaray istemediği sürece bu olmaz. Yani ben Mertens
Ama bence bu yanlış hitabetle alakalı, hitabetten de ziyade yanlış çeviri veya herhangi yanlış bir hitabet olabilir. Şimdi Galatasaray'a verilmiş sözüm vardan kastım, ben Mertens'in gözüyle baktığım zaman hani şu, hani Galatasaray'la zaten bir mukavelem var. Galatasaray'da mutluyum. Yani zaten şey demiş, İstanbul'da mutluyum. Ayrılmayı da düşünmüyorum.
hayır ayırmayı düşünmüyorum derken Mertens bunu eğer herhangi bir röportajda, söyleşide bir yerde olmuş olsa Mertens ben Galatasaray'ın sözleşmesi oyuncusuyum der çıkar bence. Bakın buyurun yarın X bir televizyon desin ki Barcelona'dan teklif var. Ben Galatasaray'ın sözleşmeli oyuncusuyum. Kulübüm ne isterse onu yapar. Ben burada mutluyum. Ama sanki böyle burada mutluyum ben kalmak istiyorum derken gidiyor da yani Mertens ya ben burada kalıyorum. Sözleşme var abi, sözleşme. Yani burada bir dediğin gibi belki çeviri hatası olabilir. Belki yurt dışı basından kaynaklı bir şey olabilir ama dediğim gibi yani Galatasaray'da mutluyum. Evet mutlu Galatasaray. Çok belli oluyor Galatasaray'da mutlu oldu. İlk geldiği günden beri mutluluğu belli oluyor. Dediğim gibi cezalıyken de tribünde takımına destek veriyor. İzin günlerinde çok güzel fotoğraflar veriyor. İyi de bir ailesi var. Aile yaşantısına dikkat eden bir oyuncu. Ben Galatasaray'da yani daha fazla kalabileceğini düşünüyorum. Tam aksine gitmek yerine opsiyonu da kullanıp şampiyonluk ya da şampiyonluklarda devamında kullanabileceğini düşünüyorum Mertens yani. Mertens bunu çünkü istiyor. Giderse de yani devre arası ihtimal vermiyorum. Şu an için asla ihtimal vermiyorum.
Bu arada yanlış çeviri demişken çok yaşanmaya başladı son dönemde. Dün Weghorst'la ilgili bir yanlış çeviri gördüm. Beşiktaş'ta antrenmanlardan pek memnun değildim gibisinden. Adamı da boşuna linçlettiriyorlar. Weghorst'un öyle bir açıklaması yok. Weghorst'un bir tane antrenmanda yaşadığı kişisel bir sıkıntıdan dolayı orada mutsuz olduğunu söylemiş o antrenmanda. Bir tane antrenmanda kafama dank etti, bir mutsuzluk yaşadım diyor. Ondan sonra menajerimi aradım diyor. Yani yok Beşiktaş'taki antrenman tempolarından mutlu değildim vesaire. Bu tarz çeviriler yapıp mesela Weghorst'u da şu anda hedefe tuttular dün.
Ben bazen bazı futbolcuların açıklamalarında samimi olmadığını söyleyeyim yani. Weghorst'un Valerien Ismael gitmeden önceki açıklamalarına bir bakalım. Canlı yayında. Burada da mesela bak burada kimse kusura bakmasın.
Tabii canım, orada direkt hedef gösterdi.
Weghorst'un ben çok iyi bir futbolcu olduğunu, çok iyi bir profesyonel olduğunu, geldiği zaman Beşiktaş'ta attığı gollerde de her zaman olumlu yönde yorum yapmış bir kişi olarak Valerien Ismael'in gidişindeki açıklamaların şimdiki açıklamaların hemen yanlış anlaşıldı. Yani okuduğu yazıya bakıldığı zaman antrenmanların iyi çalıştırılmadığını, özellikle Şenol Güneş döneminde mesela. Valerien Ismael'de bu var, burada bu var. O zaman yanlış anlaşıldım ifadesini ayrıldıktan sonra o zaman dikkat edeceksiniz.
Yani açıklama yaparken. Ya çok kolay bir şey. Yanlış anlaşıldım, ifade edilmedim. Ama oradaki ifadelere baktığın zaman böyle çok sanki yanlış çeviri gibi değil yani. O kadar yanlış çeviri olur mu bilmiyorum. Ben de şimdi tam birebir şeyi vardı. Ben de okudum onu.
Hı hı.
Antrenman performansında kişiye değil yani orada. O kişi belki de Şenol Hoca. Valerien Ismael de.
Kişiden kastı yok. Kendisi o anda antrenmanda bir sinirlendim ve ayrılma kararı aldım diyor. Mesela antrenman temposuyla alakalı değil bahsettiği mesela. Beşiktaş'ta antrenmanlardan mutlu değildim. Çok farklı bir olay. Bir antrenmanda sinirlendim, ayrılma kararı aldım. Çok farklı olay.
O zaman bir antrenmanda herkes sinirlensin, ayrılma kararı alsın. <laughs> Bu da güzel ya. Profesyonel. Bak çok takdir etmişimdir. Bu kadar maddi olarak imkanları iyi olan bir oyuncunun gelip Türkiye'de futbol oynaması, geldiği zaman ligimize renk kattı. Ama biraz daha samimiyet ya. Biraz daha samimiyet. O kişiyle de sorun yaşamış olabilirsin. Şenol Hoca'yla da sorun yaşamış olabilirsin. Nasıl ki Valerien Ismael'i o günü canlı yayında çıkıp eleştirdin. Nasıl ki o günü Valerien Ismael'e hedef gösterdin. Bugün de taraftarın sana tepkisi gelince sen bu sefer, çünkü sen o gol bay bay işaretini yapana kadar Beşiktaş taraftarı seni çok seviyordu.
Evet.
Sadece Beşiktaş taraftarı değil, futbol severler de seviyordu. Weghorst'un golcülüğünü. Dünya Kupası'nda gol attığı zaman hepimiz sevindik. Arjantin'e gol attığı zaman ben açıkçası sevindim. Hani anti Messi'ci olarak bir de ayrıca bir sevindim. Şimdi buralarda sana çok ciddi destekler vermiş taraftarın sonrasındaki röportajında yanlış anlaşılmış olabilirsin. Ama geçmişte yapmış olduğun bir açıklama var. Bir de gidişin Beşiktaş'a para kazandırarak gittin, tamam, ama sözleşmesi devam eden bir oyuncuydu. O hareketi yapana kadar hiç kimse Weghorst'un gideceğini bilmiyordu. O zaman önceki antrenmandan sonra yaşadığın olayı keşke kamuoyuyla paylaşsaydın. Maalesef bazen bazı şeyler geç oluyor. O zaman işten geçmiş oluyor. O yüzden ben burada bir çeviri hatası olarak çok fazla yorumlamayacağım bu olayı yani.
Peki, Savaş abi çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Yine güzel bir söyleşi oldu. Su gibi akıp gitti. <laughs>
<chuckles> Peki, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.